Ayet-i Celile'nin son cümleleri. Ve qatilul müşrikîne kâffeten kemâ yuqâtilûnekum kâffeh. Ben size bu 4 ayda harp etmeyi yasak etmiştim ama bu gavurlar rahat durmaz. Nasıl onlar birleşiyor, toplaşıyor, İslam'ın ve Müslümanların aleyhine harbe kalkışıyor, siz de onlarla toplaşın, birleşin, harbedin emrediyorum Allah buyuruyor. Kurban oldum sana. Nerede bu emir? Gavurlarla harbedin emrinin yerine sanki Allah onlara gavurlarla birleşin demiş. Onlar onu yapmaya çalışıyorlar. Sanki Kur'an'da onlara Avrupa'yla birleşin denmiş, ona çalışıyorlar. Rabbimiz buyuruyor onlarla harbedin. Hoca efendi onlarla harbedecek gücümüz mü var? Niye gücün yok? Bilin ki şüphesiz Allah takva kullarıyla beraberdir. Onların atomu varsa senin Allah'ın var. Ondan sonra İslam aleminin neyi eksik? Bugün 1,5 milyar İslam alemi var. Petrol ellerinde, bütün zenginlik, kaynaklar, madenler, maddeler ellerinde. Bunlar Avrupa'nın sömürgesi olmuşlar. Avrupa bunları yiyip içip bitiriyor. Yoksa bunlar kendi aralarında bir birleşseler, paralarını birleştirseler, efendim pasaportları kaldırıp tek bir vilayet gibi çalışsalar, ortak pazarlarını kursalar, İslam ordusunu sağlasalar, yek vücut halinde ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferrakû. Hepiniz birden Allah'ın Kur'an ve şeriat ipine sarılın, ayrılmayın, bölünmeyin, dağılmayın emrine sarılsalar. O 1,5 milyar ne yapamaz? Ne 7 milyar ne 70 milyarı. Vallahi bir an içinde helak eder Allahu Teala. Müttaki kullarına yardım eder. Ama İslam aleminde takva yok, Allah korkusu yok, Allah saygısı yok. Müslümanlarda ahde vefa yok, söze riayet yok. Ne Allah'a verdiği sözde dururlar, ne aralarındaki sözlerde dururlar. 5 kuruş menfaat için birbirini satarlar, birlik yok, beraberlik yok. Yahudi Hristiyanlara, masonların peşinde gezerler. Bu milletler nereye gidersin kardeşim? Böyle cemaatla nereye varırsın ya?